Son zamanlarda çok sık karşılaştığım bir soru var. Hocam, kuru mayayı şekerli suda bekletip içenler var. Bağırsaklara iyi geliyormuş, enerji veriyormuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Bugün bu konuyu netleştirelim. Çünkü bu kulaktan kulağa yayılan ama bilimsel zemini zayıf olan uygulamalardan biri. Önce en temel noktayı söyleyeyim. Kuru maya bir probiyotik değildir. Kuru maya dediğimiz şey genellikle Saccharomyces cerevisiae adlı bir mantardır. Ekmek yapımında kullanılır. Probiyotik dediğimiz bakterilerle karıştırılmamalıdır. Yoğurtta, kefirde bulunan bakterilerle maya aynı şey değildir. Peki hocam, canlı değil mi? Evet, canlıdır ama mesele canlı olması değil, bağırsakta ne yaptığıdır. Ağızdan aldığınız kuru maya mideye iner. Mide asidi oldukça güçlüdür. Bu asit ortamda mayanın büyük bir kısmı ya etkisiz hale gelir ya da bağırsakta fayda sağlayacak şekilde tutunamaz. Yani bağırsak florasını düzeltir iddiasının bilimsel bir karşılığı yoktur. Şimdi gelelim şekerli su meselesine. Maya şekeri sever, doğru. Zaten ekmek hamuru bu yüzden kabarır. Ama siz mayayı şekerli suyla içtiğinizde bu karışım bağırsakta kontrollü bir fayda değil, aksine kontrolsüz fermantasyon riski doğurur. Bu ne demektir? Gaz, şişkinlik, karın ağrısı, hatta bazı kişilerde ishal demektir. Özellikle altını çiziyorum. İnsülin direnci olanlar, diyabet hastaları, hassas bağırsak sendromu olanlar, SIBO, ince bağırsakta bakteri çoğalması şüphesi olanlar için bu uygulama kesinlikle uygun değildir. Çünkü şeker artı maya kombinasyonu bağırsakta istenmeyen mikroorganizmalara da yakıt sağlar. Bazı insanlar şunu söylüyor: hocam ben içtim, kendimi iyi hissettim. Bakın, burada çok önemli bir ayrım var. Kişinin kendini iyi hissetmesi, yapılan şeyin fizyolojik olarak doğru olduğu anlamına gelmez. Şekerli bir şey içtiğinizde geçici bir enerji hissi oluşabilir. Bu glukoz yükselmesine bağlıdır. Ama bu etki kalıcı bir fayda değildir. Şunu da net söyleyelim. Kuru mayanın B vitaminleri içerdiği doğrudur. Ama bu onu şekerli suda içmenin doğru olduğu anlamına gelmez. Aynı B vitaminlerini çok daha güvenli ve kontrollü şekilde gıdalardan veya uygun takviyelerden almak mümkündür. Peki bağırsak sağlığı için ne yapacağız? Bilim burada çok nettir. Yoğurt, kefir, lifli sebzeler. Fermente ama kontrollü gıdalar, çeşitli beslenme bağırsak mikrobiyotasını destekleyen asıl unsurlardır. Tek bir mucize karışım yoktur.